Bu suyu al. Su içen çocuğun eline ver. Su içen çocuk nerede? Dur, bak bunu ben yapıyorum. Su içen çocuk burada. Suyu bunun üstüne koydum. Bekle. Bu bisikleti al. Bisiklet süren çocuğun üstüne koy. Hangi çocuk bisiklet sürüyor? Salih bak, bu çocuk bisiklet sürüyor. Onu al. Bunu al. Bunun üstüne koy. Aferin sana bak. Bu topu al. Top oynayan çocuğun eline ver. Üstüne koy. Nerede top oynayan çocuk? Top oynayan. Aferin sana. Bu dondurmayı al. Dondurma yiyen çocuğun üstüne koy. Aferin oğluma. Salih, bu bavulu al. Bavul taşıyan çocuğun üstüne koy. Aferin sana. Salih. Salih, bu çorabı al. Çorap giyen çocuğun üstüne koy. Aferin oğluma. Bu bilgisayarı al. Bilgisayar kullanan kızın önüne koy. Bilgisayar kullanan kız. Hangi kız bilgisayar kullanıyor Salih? Mm-mm. O kız kitap okuyor. Bak, bilgisayar okuyan kız burada. Buraya koyabilirsin. Aferin sana. Bu telefonu al. Telefonla konuşan çocuğun üstüne koy. Nerede o çocuk? Telefonla konuşuyor. Alo diyor. Evet. Koy üzerine. Telefonla konuşan çocuğun üzerine koy. Salih, az evvel gösterdin. Nerede o? Bak, burada. Evet. Salih, bu eşeği al. Eşeğe binen çocuğun üstüne koy. O resmi eşeğe binen çocuk resminin üstüne koy. Devam ediyoruz. Salih, bu sarı çiçekleri al. Salih, bu çiçekleri al. Çiçek sulayan kızın üstüne koy. Çiçek sulayan. Aferin sana. Bu köpek resmini al. Köpek gezdiren çocuğun üstüne koy. Salih, al bu köpeği. Köpek gezdiren hangisi? Salih, nerede var köpek gezdiren çocuk?
Evet, güzel. Salih bu kazağı al. Kazak giyen çocuğun üstüne koy. Evet. Bu eteği al. Etek giyen, etek giyen çocuğun üstüne koy. Etek. Hangi çocuk etek giyiyor? Etek giyen hangisi?
İki.
Hayır. Bak burada. Buraya koyabilirsin. Salih, bu davulu al.
Y, Y, Y.
Davul çalan çocuğun eline ver.
A, U,
Aferin. Salih bu gülü al. Gül koklayan kızın üstüne koy. Hayır, öyle yapmak yok. Gül koklayan kız nerede? Gül. Hangi kız gül kokluyor? Hangi kız gül kokluyor? Hadi. Gül koklayan kız nerede? Evet, aferin sana. Bunu al. Bu mısırı mısır yiyen çocuğun üstüne koy. Kim mısır yiyor? Evet. Bu kitabı al. Kitap okuyan çocuğun üstüne koy. Aferin oğluma. Bu şapkayı al. Şapka takan çocuğun kafasına. Şapka takan çocuk nerede? Bunu bırak. Şapkayı al. Şapka takan çocuk nerede? Şapka takan çocuğun üstüne koy. Nerede o? Kim şapka takmış? Kim şapka takmış? Hayır. Bak oralarda bir yerde. Kim şapka takmış Salih? Bu çocuk takmış değil mi? Bak bu. Bu şapka takmış. Peki bu pantolonu al. Pantolon giyen çocuğun üstüne koy. Bu pantolonu al Salih. Pantolon giyen çocuk nerede? Hayır. Hayır. Pantolon giyen çocuk nerede? Dikkatli bak. Ver bana, ben koyayım hadi bunu. Bak pantolon giyen çocuk burada. Bunun üstüne koydum.